Kilyaz. Yazan Yılmaz Bintepe. Seslendiren Ganimet Tosun. Şiir Mehmet Sönmez. Müzik Burak Kanat.
Zihinler, sonra kalpler ve barbarca bölündü dünya.
Ne olacağını bilmiyordu. Köşeli valizine, korkularının yanına iki hırkasını ve keçe üç çorabını bıraktı. Köyün sınırına vardı. Son bakışına her şeyi sığdırmaya çalışıyordu. Öyle uçsuz bucaksız yaşanmışlıklar vardı ki ne yapsa, ne etse şimdiden özlemini çekmeye başlamıştı. Sarı bıyıklarından sızan duman gözlerini acıtıyordu.
Yakalanıyor insan kaçtıklarından, saklı tuttuğu ne varsa kayıyor avuçlarından.
İlk kontrol yerine kadar herkesi tanıyordu. Sonra bir bir yabancılaştılar. İlk o zaman anladı sessizliğin en iyisi olacağını. Arkasına yaslandı. Bitimsiz devam eden yolların içinde köyünün kaç adım edeceğini düşünüyordu.
Harcına katılmıştı yitik ne varsa. Seviyoruz ya nafile, eşeliyoruz ya nafile.
Ne yapsa uymuyordu. Ya kısa geliyordu ya da uzun. Şapkası, ayakkabısı, üniforması, adımları, sözleri. O köşeli valizin içine saklanmayı ve kimsenin onu sobelemesini istemiyordu.
Çürümüş evren bir balon daha patlatsın diye sınırları çizilmiş yurtlar bırakıyordu.
Zaman ona küsmüştü, o da zamana. Kısa kelimeleri saymazsa konuşmuyordu. Zehirlenmişti sanki dilinden. Anlamaya başladığı sadece hareketleriydi. Susuyordu. Kırmızı ağacın altında uzun gecelere yazılmış ağıtları ve kahramanlıkları bülbül gibi şakıyordu.
Hunharca katledilenlerin ardından ıssızlık kaplıyordu şehri. Huzursuzluk yetim bırakıyordu bir kez daha yetimleri.
Kilyaz'ın kısa düz bedeni, yeşil dağınık saçları, pembeden kırmızıya yanakları ve bülbülleri kıskandıran serçeleri vardı. Derdine tanıklık ettiği için Kilyaz onu, o da Kilyaz'ı dinliyordu.
Çaresiz ürperişler, gazetelere sarılı kentlerde uslu ölüler bırakıyordu yaşayanların arasına.
Borçluydu. Öyle demişlerdi köyden çıkarken. Kendinden öncekiler gibi o da ödemişti borcunu. Çıkarken Kilyaz'ı almıştı. Kimse görmesin diye köşeli bavuluna koydu ve tokanın üçüncü deliğinden çengeli geçirdi. Gören olursa borçlusun derler diye korkuyordu.
Buzdan bir pazar yeriydi ölüm ve parası ödenince ilk ölenler unutulmuştu.
Kilyaz'dı adı bir kere. Hiç cinsiyeti olmadan düşmüştü rahme. Kilyaz, hissetsin diye kirlenmemiş zamanlarda konuştuklarını anlatırdı ona. Kilyaz doğduğunda onu serçeler kundaklamıştı. Ağladığını duyan da gören de olmamıştı.
Zihinler, sonra kalpler ve barbarca bölündü dünya.
Kilyaz'ın herkes gibi bir kimliği yoktu. Adının Kiraz olduğunu öğretmeni söyleyince ağlamıştı. Geldiği o bavula girip bir daha çıkmak istemiyordu. Babası ölmüştü. Mezarının başına oturdu. Başını ellerinin arasına aldı. Bir serçe kondu koluna. Pembeden kızıla yanakları, kısa düz dalları ve yeşil dağınık saçları babasının yanında serpildi göğüne. Bazen ağladı, bazen de güldü ama hiç konuşmadı.